Evet, bugün 37 yaşında bir hastamız var. Safra kesesi ameliyatı için burada. Yaklaşık 1,5 santim büyüklüğünde bir taşı var. Hasta uyudu. Biz de içeri yetişmeye çalışıyoruz. Ver bakalım. 13 milimetre diye tarif edilen taş. Böyle küçük göründüğüne bakmayın. Hastamızı bolca acillik etmiş. Bundan dolayı acile gidip serum taktırmak zorunda kalmış birkaç kez. Safra kesesi böyle bir şey. Kese içerisindeki taşlar ne zaman nasıl bir problem oluşturacaklar bilemiyoruz. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Ameliyat bitti. Bir saatin sonunda kesesini ve taşını çıkardık.
Evet, Esra Hanım'ı bir hafta kadar önce safra kesesindeki taşı sebebiyle ameliyat etmiştik. Esra bugün kontrole geldi.
Evet.
Her şey güzel, yaran gayet güzel.
Evet.
Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Hiç sıkıntı yok.
Hı hı.
Başlarken tereddüt etmiştim. Ameliyat olmalı mıyım diye.
Hı hı.
4 senedir ertelediğim bir ameliyattı.
Evet.
Sizinle 2 gün içinde karar verdik.
Evet, biraz hızlı oldu gerçekten.
Biraz hızlı oldu.
Peki ameliyat sonrası korktuğun gibi miydi? Ya da sen ne düşünüyordun? Neyle karşılaştın?
Çocuklarım küçük olduğu için cesaret edemiyordum. Hayattan biraz beni kısıtlar gibi düşünüyordum ama kısa sürede hayata adapte oldum.
Hı hı. Evet, o ilk gece sadece.
Evet.
Sonrasında normal.
Sonrasında sıkıntı yok.
Hadi bakalım, tamam. Gözün aydın.
Çok teşekkür ederim.
Kurtuldun artık. Çok geçmiş olsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Ne demek?
Teşekkür ederim.
Küçük adam, görüşmek üzere.